Hiçbir zaman dünya sana yetmeyecek amcaoğlu. Sakin ol. Yezid'in zevk sofrasına değil, Hüseyin'in dert sofrasına otur. Bizim kapımız asla kapanmaz. Allah'ın var ettiği kainatta torpil yoktur. Er ya da geç ektiğini biçeceksin. Nasıl baktıysak yine bakarız başımızın çaresine. Keşkelerle, neyselerle, belkilerle işimiz olmaz. Garibana efelik, zengine köpeklik yapılmaz. Dededen görülür, babadan görülür, sonradan görülmez. Her akşam güneşin battığı yerden yıkıla yıkıla devam, yıkıla yıkıla.